Muğla'nın Fethiye ilçesinde Likya İş İnsanları Derneği, Hipokampüs, TOYED ve Fethiye Belediyesi'nin destekleriyle Devlet Su İşleri binasında düzenlenen programda genç girişimciler, projelerini sunum yaparak anlattı.
Birincisini bu sene düzenlediğimiz Lidya Girişim Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ben bu programın başlangıcı ile ilgili size bir bilgi vermek istiyorum. Likya İş İnsanları Derneği'nin yaklaşık bir yıl önce yönetim kurulu toplantısında bir arkadaşımızın fikri olarak sunduğu bu Lidya Girişim Programı'nın startı oradan başladı. Böyle bölgemizde ilk defa yapılıyor oluşundan dolayı böyle cesarete sahibi olan yönetim kurulu arkadaşlarıma ve Likya İş İnsanları Derneği üyelerini hepiniz huzurunda tebrik etmek isterim.
Ben de bugün Sayın Vekilimiz ve değerli girişimcilerle, genç girişimcilerimizle ve Fethiye'mize yön veren değerli iş adamlarımızla bugün birlikte olduğumuz için mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. İlk günlerde ben bundan 1-2 yıl önce arkadaşlarımız bize geldiği zaman gerçekten heyecanlanmıştım. Değerli başkanımız da vardı onlarla birlikte. Biz tabii yerel yönetimlerde görev alan insanlar olarak biz üzerimize düşen yetki ve sorumluluğumuz neyse o ölçüde destek olacağımızı ifade etmiştik. Ve arkadaşlarımızla birlikte de her konuda yapabileceğimiz her alandaki buradaki girişimlerle ilgili onların yanında olacağımızdan hiç şüphesi olmasın. Bugüne kadar olduk. Bundan sonra da hep beraber olacağız. Bundan hiç şüphesi olmasın. Ama tabii ki siyasi kanadı, devlet kanadı karşımızda, milletvekilimiz burada. Hep beraber zaten Sayın Vekilimizle de birlikte biz, ben burada kendisi, ben bir yıldır burada, 31 Mart'tan sonra kendisiyle birlikte beraber uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Fethiye'mizin temel sorunlarını biliyoruz, o da biliyor. Biraz önce yine kendisini ifade ettik, anlattık. Fethiye'mizin temel sorunları neyse Sayın Vekilimiz Yakup Otgöz'le birlikte el ele kol kola verdik. Buradaki temel sorunları çözmek için biz onlarla birlikteyiz. Fethiye'yi geliştirebilmek adına artık yükselen trend bir Fethiye'yi sizlerle birlikte, değerli girişimcilerle birlikte biz Fethiye'yi çok değerli bir hale getireceğiz. Gittiğimiz birçok yurt dışındaki gezilerde de artık Fethiye ile ilgili çok olumlu şeyler duyuyoruz. Mesela Londra'daki o çalışmalarımız, 4 günlük bir çalışma yapmıştık arkadaşlar. Orada oranın en büyük gazeteleri, büyükelçimiz, oranın belediye başkanı ve bütün acente sahipleriyle buluşmuştuk. Orada o kadar mutlu oldum ki artık yanımızda o kadar çok belediye başkanı vardı. Büyükelçimiz bile artık Fethiye Londra'da ve İngiltere'de yükselen bir trend haline geldi ve burada bütün basın ve medyada Fethiye işleniyor dediğinde çok mutlu olmuştuk. Sizlerle birlikte doğru yoldayız. Daha güzel yerlerde Fethiye'mizi daha güzel bir alana getirebilmek için, çok değerli kılabilmek ve geliştirebilmek için sizlerle birlikte çalışacağız.
Emeği geçen dernek başkanıma, yönetim kurullarına hepsine huzurlarında teşekkür ediyorum. Ben bu çalışmaların Fethiye ülkemize büyük katkı sağlayacağını yürekten inanıyorum. İş adamlarımıza, gençlerimizin, yatırımcıların, proje sahiplerinin burada bir arada geldiklerini, beyaz önlüklü, mavi önlükleri ayırmışlar. Güzel bir çalışma yapmışlar ve ben tekrar bu toplantının da hayırlı olması diliyorum.
B2B abonelik bazlı gelir modelimiz var. Ekstra özellik satışlarından gelir modelimiz var. Kurumsal çözümlerle de ekstra paketler sunuyoruz. Rakiplerimiz, globalde rakiplerimiz var. Türkiye'de ise bir tane rakibimiz var. Biz ise öne çıkan özelliklerimizi onlardan ayrışıyoruz.
Rakiplerden öne çıkmak için nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Şöyle, bizim normalde rakiplerimiz bir global oyunlaştırma pazarlama platformu. Yani burada 20 tane oyun var. Siz bunu seçiyorsunuz, markanıza göre özelleştiriyorsunuz ve web sitenize ya da mobile yüklüyorsunuz. Biz ise burada şöyle bir araştırma yaparak şunu gördük. Bir kullanıcı siteye girdiğinde oyun görmek istemiyor, kampanya görmek istemiyor. Ben alışverişimi yapayım, çıkayım istiyor. Biz ise burada kampanyayı alışveriş yapmak, kampanya isteyen kişinin karşısına onu çıkartmak, istemeyenin karşısına çıkartmamakla aslında orada bir ayırıyoruz. Yani standart bir gamification marketing platformu değil. Yapay
Kurucusu ve proje uzmanı Sayın Dilara Tunca. Teknoloji Girişimleri Hukuku Uzmanı Avukat Gürbüz Sarı. Avukat Girişimci Likya İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Tolga Sevinç.
Ölüm riskinin dahi olabileceği ortaya çıktı. Çünkü KOAH'dan alınan havanın
Daha sonrasında ise size az önce şey söylemiştim. Lokaldeki pazarı.